Herkese merhaba arkadaşlar. Herkesin merak ettiği bir konu vardı. E, Xabi Alonso mu, Guardiola mı? Guardiola'nın etki ettiği oyuncular, Xabi Alonso'nun etki ettiği oyuncular. Yani seviyesini etki ettiği oyuncular. E, ben ikisini aldım sizin için. Hangisini alayım diye soracaksanız eğer top çevirme oyunu oynatıyorsanız, yani mobilde oynayan var mı bilmiyorum. Pas oyunu daha doğrusu. Pas oyununu mobilde bence pek ben sevemedim gitti. Yani PlayStation'da falan güzel oluyor. Bilgisayarda falan güzel oluyor ama mobilde geçiş oyunları daha güzel, daha hızlı, daha çabuk gol bulabiliyorsunuz. Bu yüzden hızlı kontratak mobilde daha fazla kullanılıyor. Yani daha doğrusu şu an birçoğunda kolektif güç, yarış hevesi olduğu için herkesin sorduğu kolektif gücü hangisi arttırıyor? Kolektif gücü en fazla arttıran Xabi Alonso. Tabi bu da size kalmış. Top çevirme oyunu oynatıyorsanız Guardiola'yı da alabilirsiniz. Ama söylediğim gibi oyuncularda seviyesinde değişiklik oluyor mu diye soracaksanız şu an sizinle beraber deneyelim. Siz de yorumlarda belirtin hangi oyuncuyu isterseniz onu deneyeyim. Kevin De Bruyne yüz iki. Mesela şu bende yüz oluyordu. Haaland yüz bir. Bunu bir de Luis Aragon'la denemek istiyorum. Bunda artı boost işe yarıyor mu yaramıyor mu? Onu da sizinle beraber görelim. Bu seksen sekizlik olan. Yani Luis Aragon da aynı şeyi yapıyor. Bence Guardiola'yı alıp da beş yüz My Club'ınızı çöpe atmaya gerek yok. Zaten Luis Aragon da aynı şekilde seksen sekizlik top çevirme oyunu oynatıyor. Burada benim size tavsiyem Xabi Alonso'yu almanız daha mantıklı. Harry Kane. Mesela Luis Aragon'da Harry Kane yüz olmadı Şampiyonlar Ligi kartı. Bir de Guardiola'da deneyelim. Gördüğünüz gibi yine aynı şekilde Harry Kane doksan dokuzda kaldı. Bir de Alonso ile deneyelim. Xabi Alonso ile. Gördüğünüz gibi yüz seviye. Bunların seviyesinde herhangi bir değişiklik olmadı. Yine aynı Mbappe yüz iki.
Kevin De Bruyne'nin bu kartı da doksan dokuz diye biliyorum ben. Yanlış hatırlamıyorsam doksan dokuzdu, yüz olmuş. Jota doksan dokuzdan yüz oldu. Bir de bunları Guardiola ile deneyelim. Guardiola ile de aynı şekilde doksan dokuzdan yüz oldu. Bir de Luis Roman'la deneyelim. Aynı şekilde yüz oluyor. Yani Guardiola'nın bir artısı yok. Ona beş yüz My Club vereceğinize Luis Roman alın, daha iyi. Başka sormak istediğiniz, merak ettiğiniz oyuncu ya da başka bir sorunuz varsa yorumlarda belirtin ya da Instagram üzerinden de hem yorumlarda hem de özelden yazabilirsiniz.